Şurada toprağımızın derdindeyiz. Başka bir şeyin derdinde değiliz ya. Hepinizin çocukları için, hepiniz için uğraştık. Kaç senedir uğraştık burada. Yazık.
Siz bu kadar parayı harcıyorsunuz.
Her zaman emir koluyuz. Şu kalan son yeri kesmek için uğraşacaklar bugün.
Ağaçlar kesilsin diye oturuyorsunuz.
Eşyalarımızı boşaltıyorlar. Hiç yukarıya çıkamıyoruz.
Yazık.
Yukarıya hiçbir şekilde çıkamıyoruz. Bir sürü eşyamız orada. Biz iki sene aşkındır orada nöbet tutuyoruz.
Yazıklar olsun be, halal olsun.
Ama doğayı korumak, toprağı korumak suç olmuş.
Başka kimse yok mu?
Şirketi korumak doğru olan.
İyiye töküldünüz yavrum ya.
Polisi de burada maaşı için tutuyor.
Askersiz alamazlar.
Eğer
Şirket iki senedir alamadı. Çek sen de çek. Hepiniz çekin. Unutmayın bu yüzü. Bu üç kadın unutmayın. Sizin önünüze dikilen üç kadın unutmayın. Toprağı için dikilen üç kadın unutmayın, tamam mı? Hepiniz utancınızla yaşayın. Hepiniz utancınızla yaşayın. Hepiniz katilsiniz. Hepiniz alet oldunuz bunlara bugüne kadar.
Orada niye demedin o zaman? Vicdan yok.
Bugün bizim başımıza gelen yarın sizin köyünüzün başına da gelecek. Hiç merak etmeyin. Hiç merak etmeyin. Yok hiçbirinin anası babası bacısı kardeşi. Hiçbirinin anası yok. Hiçbirinin köyü yok. Köyden karnı doymamış.
Sizi bir edine belki sizin anlatın.